Herkese merhabalar. Çok lezzetli bir bakla salatası veya mezesi diyebilirsiniz. Tarifini vereceğim. Öncelikle suyumu kaynattım. Kaynayan suyun içine baklaları attım. Üzerine yarım limon sıktım ve tuz ekleyip karıştırdım. Kaynamaya bıraktım. sekiz ile on dakika arasında kaynatıyoruz. İçinin yumuşaması gerekiyor. Çünkü bunu salataya koyacağız. Yemeğe koyduğumuzda bu kadar haşlamıyoruz. Haşlandıktan sonra sıcak sudan çıkarıp buzlu suyun içine atıyorum. Bu renginin çok fazla solmaması için ve çabuk soğuması için yapıyoruz. Ve hemen alıyorum, kabuklarından ayıklıyorum. O siyah yerini, uç kısmı var ya, orayı kopardığın zaman kendiliğinden akışkan bir şekilde kabuklarından ayıklanıyor kolay bir şekilde. Bütün baklaları ayıkladım. Bakın kabukları lastik gibidir arkadaşlar. Salatalarda kullanacağınız zaman mutlaka kabuklarını ayıklayın. üç demet nane, maydanoz ve dereotunu küçük küçük doğradım. Ve salatalıkları da doğradım. Üzerine yoğurt ekledim. Üzerine e, sarımsak ekliyorum. Sarımsak bir diş kullandım. E, daha fazla veya daha az da kullanabilirsiniz. Bir limonun kabuğu ve tuzunu da ekliyorum. Karıştırıyorum. Yoğurdu biraz çırpıyorum ve salatalıkla iyice karıştırıyorum. Daha sonra üzerine doğradığım yeşillikleri ekliyorum. Üzerine ayıkladım baklayı da ekledikten sonra tekrar karıştırıyorum. Üzerine cevizle süsleyeceğim ve cevizi isterseniz içine de karıştırabilirsiniz. Çok lezzetli oluyor. Bir buçuk çay bardağı kadar cevizi tavaya koydum. Yarım fincan zeytinyağı ekledim. iki çay kaşığı da pul biber ekledikten sonra biraz kızdırıyorum. Biraz kavrulduktan sonra alıyorum, mezenin üzerine döküyorum. İnanılmaz lezzetli oluyor. Sıradan tariflerden sıkıldıysanız mutlaka baklayı bu şekilde yapın. Yani bildiğimiz bakla tariflerinden vazgeçebiliyorsanız bunu yapın. Çok lezzetli, çok güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ediyorum ve buraya kadar geldiyseniz kanalıma abone olmayı, zil bildirimini açmayı, videolarıma yorum ve beğeni yapmayı ve puanlayarak kanalımı büyütmemde yardımcı olabilirsiniz. Destek olan herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Deneyen ve yiyen herkeslere afiyetle şifalar olsun.